Yukarıdan hız almalısın Rüzgar. Oradan yavaş gidersin. Hız al. Yukarıdan git, hız al. Korkma, bir şey olmaz. Çık çık çık. Hazır mısın? Ayaklarını kaldır. Ayaklarını kaldır. İyice tepeye çık.
Kayıyorum. Tepede ama herkes
Git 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 git. Bak ta yukarı git.
buradan.
Tamam.
Çekilin. Çekilin yolumdan.
Bacaklarını ileri doğru it.
Kaldır ayaklarını.
Heh, bu şimdi kaydı.
Çekil, kimsen o? <laughs>
Ya Rüzgar trafik kazası yaptın ya.
Kaldır ayaklarını. Kaldır.
Karan geliyor, çekilin.
Yan kaldın oğlum, yan kaldın. Kalk bir daha gel istiyorsan. Kalk bir daha gel. Kızağını düzlet. İyice hızlanırsın.
Anne yok.
Hızlanırsın oğlum, gel. İyice öne otur. Kaldır. Ayaklarını kaldır. <laughs> Doğal kayak oldu. Kay kay kay. Bırak, kaldır ayaklarını Karan. Nasıl Rüzgar? Hadi oğlum. Hadi kimse yokken kay hadi. Kaldır ayakları. Kaldır ayakları, çekilin. Ayaklarını kaldır.
Benim adım Rüzgar, çekilin.
Kay bakalım. Kay. Sen gidene kadar çekilirler.
Git kızak git.
Çek biraz daha. Çek çek. İttir kendini.
Kızak gitmeyen.
Ah, Karan.
Yok.
<laughs> Orada mı kalmayı düşünüyorsun Karan?
Ben de öyle kaymak isterdim.
Çekil. Uzay. Ders ne oldu ders? Aha. Karan harikasın.
Hemen ne yapmaya çalışıyor lan? Poşetten çıktı hala da gidiyor.
Ayaklarınla ittir. Melis çekil. Çekil Melis. Hadi kartopu savaşı. Mısınız?
Evet.
Hadi. Oh, itiyorum. İtemedim.
Takım arkadaşım. Rüzgar hadi.
Buluruz diken. <laughs> Minyatür bir kardan adam olmuş o. Kardan kule.
Ne?
Dev bir yuvarlak yapacağız. Önce kardan kartopu oynayalım mı? Oo! <laughs>
Yakala.
Ha, yakaladın. Aha, ıska. Ya ıskalamadı. Hoppa. Niye herkes bana atıyor?
Sen savaş.
Merhaba Rüzgar. Bir tur üstünü ıslattık şimdi anne montuyla. <laughs> Bir yüzünü göreyim oğluşkom. <laughs> Zıp zıp yap tavşan gibi. Zıp, tavşan maşadaki gibi zıp zıp zıp. Ayak izleri oluştur zıplaya zıplaya. Hop hop hop. <laughs> Bak. Uf. Zıp zıp. Ah, bu ne ayak izi acaba?
Bak yok.
Bu ne ayak izi acaba? Rüzgar ayak izi.
Böyle
Kardan adam çalışması. Kaykay kova yardımıyla.
Komşu da yardım ediyor.
<laughs> Çok şekilden oldu abi ya.
Ben de.
haberim yokmuş gibi çek. Şunu birazcık şöyle bir yontayım ben en iyisi.
Yok, yontma yontma.
Heykeltıraş gibi.
Buradan kardan kare mi olacak?
He. Dur.
Heh.
Şimdi birazcık med
Yo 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 yo.
şu üst tarafını birazcık tamamladım mı? Sanki birazcık
Ama üstünde durmaz ki o şey Burhan. Galata Kulesi'ne benzedi o.
işte burayı birazcık düzlemek lazım biraz.
Hı.
Düzlersin ama o şeyi.
Bir de hafif Pisa Kulesi havası var. Sağ eğik.
Olur o kadar canım. Sen sanatkar değiliz.
<laughs> Rüzgar şu kalın kalın olan yerlere git.
Heykeltıraş yapmıyoruz.
Heh. Topla topla bak oraya git, oraya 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 oraya.
Silindir adam.
Kulağım çok kaşınıyor.
Hangi kulak kaşıyım? Bu mu?
Sağ.
Bu mu?
En sevdiğim.
O sol.
Benim sağım.
Süper oldu oğlum ya vallahi billahi.
Dur bunun eline.
Şapka.
Rüzgar da benim montumu giyiyor.
Bunun eline
<laughs> Islandı onunki.
sen kara sahipsin.
Oğlum buna bir
Evet, saç da yapalım ona isterseniz.
Evet oldu.
Evet, kardan adam çalışması. İşbirliğiyle
Şapka, atkı,
Oğlum Yüzüklerin Efendisi'ndeki orklara benzedi ama olsun.
şapka, atkı.
Görüyor musun? Saç mı kulak mı bence?
Ayağım.
Kardan adam.
Kulak dolayı. Şirek yapalım oğlum, şirek. Dur oğlum dur, ben sana yardım edeyim.
Kulak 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 kulak.
Kulak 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 kulak.
Kulak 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 kulak.
Neyle yapabiliriz başka? Ee,
Dur yanında dur oğlum, yüzünü göremiyor anne.
Hello neighbor.
Biraz geniş çeksene.
tanıt oğlum kardan adamını.
Hello neighbor.
Kardan adamı.
Bıyıkları kayda.
Bıyıklı, sinirli, saçlı.
Evet tak.
Tıt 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 tıt.
Saç.
Ay.
Saçlı.
Evet. Kaykayı bile var.